Merhabalar, ben Gonca. Berna Beauty Güzellik Merkezi'nden sizlere sesleniyorum. Burada hypoxi, lenf drenaj ve Evo'dan oluşan bir kombinasyon alıyorum. Ancak seanslarımın sonuna geliyorum ve çok ama çok mutsuzum bu seansların bitmesinden. İnanılmaz sonuçlar aldım. Şu an 8. seanstayım. Toplam 36 seans alacağım ama hipoksiden. Evo ve lenf drenaj bitiyor ve ben şu an bayağı bir inceldiğimi hissediyorum. Burada Berna Hanım'dan çaycısına varana kadar burada herkes çok güler yüzlü, hijyen mükemmel, inanılmaz ilgililer, herkesi buraya bekliyoruz. Ben de hayatımda çok önemli bir yere sahip oldular ve buranın vazgeçilmez müdavimlerindenim. <laughs> Sizleri bekliyoruz efendim.